Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Evet, bu hafta gördüğünüz gibi A yüz birlere orkideler ve menekşeler geldi. Orkideler bu şekilde, fiyatı otuz yedi doksan. Evet, bu şekilde biraz küçük boy. Çiçekleri çok fazla büyük değil ama genelde sağlıklı görünüyorlar. Belki bölgeden bölgeye de değişiklik gösterebilir. Bilemiyorum. Bu hafta e, buradaki A yüz birlere menekşeler ve orkideler geldi. Menekşelerde e, her renk e, seçeneği var. Bu şekilde. Boyutuna da bir bakalım isterseniz. Evet. Boyutu bu şekilde. E, sağlıklı gözüküyorlar. Renkleri de çok güzel. E, katmerli olanları da var. Kırmızı olanlar e, güzel. Oldukça e, gösterişli renkleri, göz alıcı renkleri var. Evet, e, bu eskiden kalan çiçekler de var burada, kalançolar. Burada yeni gelenleri de var. Atatürk çiçeği. Burada da kalonşa var. Kalonşanın fiyatı yazmıyordu ama Atatürk çiçeği on altı doksan. Kalonşalarda daha önce gördüğüm, yanlış hatırlamıyorsam dokuz doksandı. Evet, Atatürk çiçekleri bu hafta gelmiş. Kalonşalarda bazıları yeni gelmiş. Önceden kalanlar da var. Evet. E, renk seçeneği var kalonşalarda da. E, menekşeler, bazı A yüz birlere menekşeler gelmiş. Bazı A yüz birlerde de orkide yok. E, bu şubeden şubeye değişmekte. E, bölge bölgede değişmekte. Bazılarına bu hafta gelmiş, bazılarına geçen hafta. Evet, e, bu şekilde fiyatlar. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bizleri takipte kalmaya devam edin. Çiçek bakım videolarıyla, çiçek haberleriyle sizlerle buluşmaya devam edeceğiz. Teşekkürler.